Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres yarın Türkiye'ye geliyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in Rusya ziyareti öncesi Türkiye'ye gelerek Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la görüşeceği açıklandı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Sözcülüğü Ofisi'nden yapılan yazılı açıklamada Guterres'in 25 Nisan'da yani yarın Ankara'yı ziyaret ederek Cumhurbaşkanımız Erdoğan tarafından kabul edileceği bildirildi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Rusya'nın başkenti Moskova'da Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le görüşeceğini açıkladı. Görüşmenin 26 Nisan'da düzenleneceğini belirten sözcü Peskov, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Shoigu'yla görüşmek üzere 26 Nisan'da Moskova'ya gelecek. Kendisini Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin kabul edecek dedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin ofisi tarafından yapılan açıklamada görüşme doğrulanarak Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri 25 Nisan'da Rusya'yı ziyaret edecek. Guterres, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bir çalışma toplantısı ve öğle yemeğinde bir araya gelecek. Genel Sekreter Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin tarafından kabul edilecek denildi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri 19 Nisan'da Rusya ve Ukrayna'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcilerine mektup göndererek Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'den randevu talep etmişti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği Guterres'in Kiev programı için Ukrayna tarafıyla görüşmelerin sürdüğünü belirtmişti.